Herkese günaydınlar, merhabalar arkadaşlar. Ben bugün e, Şok Market'e geldim. Biliyorsunuz bugün cumartesi ve çok aktüel ürünleri var. Onları çekip sizlerle de paylaşmak istedim. İnşallah beğeneceğiniz ve seveceğiniz bir video olmuş olur. E, hemen şimdi e, videomu e, çekmeye başlayayım. Sizlere de ürünleri göstermeye başlayayım arkadaşlar. İlk önce şuradan başlayayım. Şu neymiş? Çift kişilik çok amaçlı yatak örtüsüymüş arkadaşlar. Bu şekilde. Şöyle bir de böyle pembesi varmış. Bunların fiyatları ise altmış lira. Hemen burada böyle ikili yedek kılıf başlığı var. Bunların da fiyatları yedi liraymış. Burada ise böyle üçlü kurulama bezi var. Şöyle göstereyim. Bir de böyle açmışlar. Bu şekildeymiş bu da. Fiyatı ise ne kadarmış? Ee, on lira. Üçlü kurulama bezi. Hemen burada ise böyle çok güzel böyle şeffaf böyle makyaj çantaları var. Şöyle gösterebilirsem. Bunları da böyle farklı farklı desenleri var. E, fiyatları on beş lira arkadaşlar. Hemen burada ise böyle çoraplar var. Şunları da göstereyim. Bunlar da böyle bambu çorap olarak geçiyor. Fiyatları ise ne kadarmış? Ee, dört liraymış arkadaşlar bunların fiyatları da bu şekilde çok güzel renkleri var. Hemen şunu da göstereyim sizlere. dört lira. Burada ise böyle kadın eşortman var. Pardon, kadın performans e, spor taytı var. Bu da yirmi liraymış arkadaşlar. Hemen burada ise böyle e, kilotlu çorap var. beş lira Müjde markasının. Ve bir de böyle diz altı çorap varmış. O da üç lira. Burada ise böyle Velsoft ayak paspası var. Farklı renkleri var. Şöyle bu elimdeki pembe.
Şunları pek alamadığımızı söyledi de bunlar
Burada da şöyle böyle e, şey var. Lacivertimsi bir rengi var. dokuz lira bunların fiyatları. Renkleri gerçekten güzelmiş. Şöyle göstereyim sizlere. Renkleri bu şekilde. Hemen burada ise böyle toprak güveç var arkadaşlar. Böyle üçlü bir şekilde ben göstereyim sizlere. Şu şekilde. Bunda fiyatı ne kadarmış? on liraymış arkadaşlar. Üçlü bir şekilde tabii ki. Fiyatlar çok yükseldi. Eskiden altı tanesi on liraydı. Şu an üç tanesi on lira olmuş. Burada ise böyle Hello Kitty'li böyle çanta var. on iki lira. Şöyle kırmızısı da varmış. on iki lira.
Hemen burada ise böyle kavanozlar var. Bu kavanozlar şöyle. Bunlar böyle orta boy altı yüz altmış cc büyüklükte üç lira arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Çok güzel de böyle kapakları var. Ben bundan almıştım biliyorsunuz. Şurada da var. Hemen burada ise böyle büyük boy kavanoz var. Şu şekilde bu da. Bu da bin cc büyüklükte. Fiyatı ise üç lira yetmiş beş kuruş.
Tane pergel takımı üç iki yüz elliydi ha.
Şu şekilde bu da.
Ne?
Hemen yerine koyalım düşürmeden.
Cetvel takımı istemiştim ya.
Ve burada ise böyle
Cetvel, pergel, bilmem ne falan diyordu ya.
Anadolu plastik kapak diyor. Cam kavanoz diyor. beş litrelikmiş bu da. Şöyle göstereyim.
E bak burada varsa.
Pembe kapaklısı, bir de şöyle mor kapaklısı varmış.
O BİM'de miydi, şokta mıydı?
on sekiz lira arkadaşlar. beş litrelikmiş.
Şimdi dedim eğer siz buraya gelmezseniz getiririm evde.
Bilginiz olsun. Gayet güzel. Şu şekilde.
Diğer tarafta yok mu şimdi?
Diğer tarafta hiçbir şey yok. Burada bazı şeyler var.
Hemen burada ise böyle borcamlar var.
Yemek malzemeleri var.
Paşabahçe'nin borcamı yirmi lira arkadaşlar.
Yemek.
Şöyle silikon kapaklı yirmi lira.
Hani bak mesela sekiz, sekiz, sekiz T L.
Burada da aynısı var. Bir de şu şekilde e, kapaklı, hem kapağını hem de altını kullanabiliyorsunuz. kırk lira.
Çünkü pahalı pahalı.
Bir de şöyle mini midi ürünler var. Böyle baton kek kalıbı on beş lira.
Baksana on dokuz yirmi lira.
Hemen bir de böyle kare, o da on beş lira.
Aa, yuppi.
Bakalım. Ve bir de Lav markasının şöyle üçlü bardağı varmış. O da on üç liraymış arkadaşlar. Hemen buraya da bakalım. Burada da böyle tepsi var. Bu tepsi de yirmi üç lira. Baya büyük arkadaşlar. yirmi dokuza otuz dokuz santim olarak geçiyor. Bu şekilde. Hemen bakalım daha neler varmış. Burada da şöyle yazı tahtası ayaklı diyor. Şöyle göstereyim. yüz yirmi dokuz liraymış bu şekilde. Hemen burada ise böyle kurşun kalem var. Şöyle göstereyim sizlere. Kaçlıymış bu? üç, altı,
Nerede?
Anne.
sekizliymiş. Pardon, on adet varmış içinde bunda.
Bak hele bir.
Fiyatı ise ne kadar?
Yenge bak. Bir şey değil mi? Bak ben burada bunlar şaması hem C D'si var hem açacağım.
on bir lira. Bu şekilde.
Özel.
Sarısı da varmış.
Kendi özel.
Yeşil de varmış. İki renkten oluşuyor. Şöyle göstereyim ben sizlere.
on dokuz milyon. Sonra kalkma bak.
Bak burada yirmi milyon.
on bir lira.
Bak aynı kalemler de on milyon.
Hemen burada ise makas var arkadaşlar.
Aynı kalem on beş milyon. Bu iyice açacağı için yirmi milyon.
Şöyle öğrenci makası olarak geçiyor. Bunların böyle fiyatları ise üç liraymış.
Şöyle üç renkten de oluşuyor. Göstereyim ben sizlere.
Aslında Hamza'ya bu oyun hamurundan falan isteyecekler mi acaba abla?
Valla ben bilmiyorum ama Hamza okula gitmeyecek ki.
Yeşili, pembesi, bir de mavisi var. üç lira. Hemen burada ise
Aa, o da doğru.
Hamza şeye gidecek.
silgi diyor.
Ne bileyim önceden
sekizli silgilerden var arkadaşlar.
Bir de önce de
birinci sınıfta biz kullanırdık.
Şöyle.
ne ton onu?
Not kağıdı.
Bunlar böyle dörtlü silgi.
Yo silgiymiş.
Ne kadar onlar?
Sekiz.
Fiyatları ise sekiz lira. Bu şekilde gayet güzel.
Dört tane.
E daha
Burada da şöyle çanta çeşitleri var. İlkokul çantası şu kırk beş liraymış arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şu şekilde fiyatları değişiyor. kırk lira, kırk beş lira, otuz lira fiyatlar bu şekilde değişiyor. Evet, aynen. otuz liraya da var. kırk liraya da var, kırk beş liraya da var. Şöyle göstereyim sizlere. Bu şekilde. Şöyle. Hemen burada ise oyun hamuru varmış. Şöyle göstereyim sizlere. Dörtlü bir şekilde Faber-Castell markasınınmış. Fiyatı ise yirmi sekiz lira. Bakalım başka neler var. Burada ise mantar pano var. otuza kırk, otuza kırk santimmiş arkadaşlar. Fiyatı ise on iki buçuk lira. Hemen yerine koyalım. Bir de böyle zımba seti varmış. Fiyatı ise yedi buçuk lira. Farklı renkleri de var tabii ki. Bir de böyle yeşil rengi varmış. yedi buçuk lira arkadaşlar. Hemen burada ise böyle ataç seti var. Bunun da fiyatı on lira. Ve bir de böyle yapıştırıcı set var arkadaşlar. Böyle yapıştırıcı, bir de böyle. Evet. Fiyatı ise beş buçuk lira. Yapışkanlı kağıt var. Bunun da fiyatı böyle iki buçuk liraymış. Farklı farklı renkleri de var. Şöyle pembesi, yeşili gerçekten çok güzeller. Şöyle üçünü de göstereyim sizlere. Ay, bir türlü alamadım. Şöyle üç renkten oluşuyor. İki buçuk lira tane fiyatı. Bant var arkadaşlar. Şöyle bant, bir de kesicisi de var. Şu şekilde. Fiyatı ise ne kadarmış? Şöyle gösterebilirsem sizlere poşetinden çıkartayım. Şu şekilde. Fiyatı ise beş lira. Hemen burada ise böyle sulu boya var arkadaşlar. on ikili. Fiyatı ise dört buçuk lira, gayet iyi. Hemen burada ise kalem kutusu diyor. Bu şekilde göstereyim. Bir de şöyle pembesi ve mavisi varmış.
beş lira. Bir de böyle kalemler var. Keçeli kalem olarak geçiyor. dört, dörtlü set diyor. Fiyatı ise yirmi lira. Burada ise böyle markor kalem diyor. Herhalde sekizli bu. Bu şekilde göstereyim ben sizlere. Ee, fiyatı ise kırk lira. Burada ise şöyle pastel diyor. Fiyatı ise dörtlü bir şekilde yirmi lira arkadaşlar. Hemen burada ise ince uçlu jel kalem diyor. Bu şekilde. Fiyatı yedi lira. dört, üçlü bir şekilde üç renkten oluşuyormuş. Şöyle lacivert, kırmızı bir de siyah. Hemen burada böyle lisanslı mataralar var. Şöyle göstereyim. beş yüz milimlikmiş. Bunun fiyatı kırk lira arkadaşlar. Burada ise böyle su kabı iki bölmeli diyor. Kayar kapaklı diyor. Bu şekilde. Şöyle göstereyim. Bunun fiyatı da beş lira. Farklı renkleri de var tabii ki. Burada böyle yeşili, kırmızısı da var. Hemen burada ise böyle e, kalemlik varmış. Bu şekilde göstereyim ben sizlere. Bunlar da böyle turuncu, sarı, bir de yeşil rengi var. beş lira. Hemen burada ise etkinlik seti var. Göstereyim sizlere. Fiyatı ise on beş lira. Hemen burada ise böyle proje çantası var arkadaşlar. Şöyle göstereyim, siyah renkli olan. Bir de böyle kırmızısı da varmış. Ve laciverti de varmış. Fiyatları on lira. Hemen burada ise böyle defterler var. Böyle spiralli defter. Ee, yedi lira.
Çizgili yok.
Bu şekilde de var. Bunlar da böyle yedi lira, beş lira. Fiyatları değişiyor.
seksen T L. Tamam, defterler tamam mı?
Bir de böyle on lira var. Fiyatlar değişiyor dediğim gibi.
Bir adet tahta kalemi, siyah, kırmızı, mavi.
Hemen burada ise neymiş? Ee, kurşun kalem silgi diyor. Bu değil, bu sanırım değil arkadaşlar.
Tahta kalemi.
yedi lira bu da. Bunun da fiyatı. Hemen burada ise keçeli kalem diyor. on iki, on iki renkten oluşuyormuş. yedi lira. Hemen burada ise böyle fosforlu kalem diyor.
Şöyle kuru boya aldı mı?
dört renkten oluşuyormuş.
Var mı İngilizce?
Fiyatı beş buçuk lira. Burada ise böyle e, versatil kalem seti diyor. Bu şekilde, o da yirmi lira.
Neymiş?
Jumbo keçeli kalem. Bu mu acaba?
Pastel boya aldınız.
Bilemedim şimdi. yirmi beş liraymış bu da.
On.
Budur herhalde. Bir de sulu boya büyük diyor. Büyük boymuş. on ikili sekiz lira.
Pastel boya.
Burada ise şöyle tutkal var. Beyaz tutkal doksan gramlık üç lira. Bakalım burada da böyle kutulu jumbo keçeli kalem diyor.
on kilo kuru boya nerede?
Şöyle bu on yedi lira.
Sulu boya aldınız ama değil mi?
Hemen burada ise böyle jumbo keçeli kalem altılı diyor.
Kırmızı kalem kutusu, kalem çizgi açık var. Onlar hepsi var zaten.
Bu da böyle. Fiyatı ise yirmi beş lira. Burada ise pastel boya on iki renkten oluşuyormuş.
Cetvel de var.
Fiyatı ise dört lira.
Makas, bant, ip, cetvel takım falan aldınız.
Hemen şuraya da geçelim.
Türkçe sözlük sözlere
Burada da şu şekilde var arkadaşlar. Şu çocuk tuval boya boyama diyor. Bu şekilde göstereyim. Fiyatı on iki, on üç liraymış.
var mı?
Hemen buradaki neymiş buna da bakalım.
Şu mu? He?
Şunu merak ettim.
Göster.
Çıkartabilirsem. Bu da flütmüş arkadaşlar. Şöyle flüt. E, fiyatı yedi lira. Hemen burada ise böyle not defteri var.
Abi çok var.
Bunun fiyatı yazmıyor, göremedim. Ama çok güzel böyle kapları böyle mavili, pembeli. Bir de şöyle yapışkanlı not kağıdı seti var.
Bizde Türkçe sözlük.
Şöyle göstereyim ben sizlere. Fiyatı ise yedi lira.
Bunları yarın halledelim.
Şöyle bir de not defteri var.
Makas var da.
Burada ne varmış?
Bant.
A beş seksen yapraklı dikişli diyor.
He? Aldınız.
Bu şekilde göstereyim ben sizlere.
Cetvel aldım.
Fiyatı ise üç lira, üç lira yirmi beş kuruş.
Kalem kutusu, bir çubuk, beslenme çantası.
Hemen burada ise A beş seksen yapraklı tel dikişli diyor.
Kalem kutusu var mı? Var.
Bu şekilde üç lira yirmi beş kuruş.
Suluk.
Hemen burada ise böyle A beş okul defteri diyor.
Makarna.
altmış yapraklı. Bunun da fiyatı iki liraymış.
Ödev defteri.
Buradaki de A beş e, okul defteri kırk yapraklı bir buçuk lira.
Bu değil mi öyle? Not defteri. He?
Kaç sayfa?
Burada da böyle hikaye kitapları var. Ağaçlar acıkır mı diye. Şöyle göstereyim.
Abi bu altmış sayfa mı?
beş lira. Hemen burada da şöyle A dört doksan altı yapraklı spiralli diyor.
Abi bu kadar mı?
sekiz liraymış bu da. Bunların fiyatları.
Ne diyor?
Şöyle göstermeye çalışayım sizlere hepsini.
Defter kitap sözlükler dahil tüm malzemeler kaplanacak. Boyalar dahil üzerine küçük öğrencimiz yazılacak.
Bu şekilde.
Tamam.
Etiket mi?
yedi lira. Hemen burada ise böyle kuru boya var. yirmi dört renkten oluşuyormuş. on sekiz lira. Burada ise böyle iki tane kurşun kalem, bir tane böyle kırmızı kalem, bir de böyle silgisi açacağı var. Bu böyle bir set. Fiyatı ise beş lira. Gayet güzel. Hemen burada ise kırmızı kalem var, dörtlü. Bu da ne kadarmış? dört lira. Hemen burada böyle kurşun kalem var. iki buçuk lira, altılı bir şekilde. Hemen sizlere göstermeye çalışayım arkadaşlar hepsini. Burada da böyle neymiş? Sulu boya fırçası dörtlü diyor. Fiyatı ise on iki lira. Bakalım başka göstermediğim e, fon kartonu A dört diyor. Şöyle göstereyim ben sizlere. iki lira. Başka neler varmış? Bu neymiş bakalım. Bu da Eva yazı tahtası oluyormuş. Bu da fiyatı sekiz lira. Farklı farklı böyle figürleri var. Çok güzel. Bakalım neler varmış daha. Şöyle bantlar da varmış burada. Üçlü bir şekilde dört lira. Hemen buradaki böyle stick yapıştırıcı var. Üçlü bir şekilde e, yedi lira fiyatları. Hemen şöyle renkli bantlar var. Şöyle göstereyim ben. Üçlü bir şekilde sekiz lira. Hemen burada da böyle. Bunlar ne? Bunlar da tablosu diyor. Çarpım tablosuymuş arkadaşlar. Fiyatı ise üç lira. Bu şekilde bunlar da böyle kaplama rulo, böyle göstereyim. Kırmızı, beyaz, bir de böyle mavisi varmış. Fiyatları ne kadarmış? bir yirmi beş.
Neredeydi bu?
Hemen burada ise böyle e, çeşitli böyle zarf var. Fiyatı ise iki lira yetmiş beş kuruş. Bu şekilde.
Ah.
Çok amaçlı baş, baskılı çanta var arkadaşlar. Bu şekilde bunlar da şöyle göstereyim. Bunlar da gayet güzel. Şöyle. Hemen burada tükenmez kalem beşli bir şekilde. Fiyatı ise beş lira. Bu çantaların fiyatları da böyle yedi liraymış. Hemen burada ise simli jel kalem altı renkten oluşuyor, dokuz lira. Burada da tükenmez kalem sekiz renkten oluşuyor. Bu da dokuz lira.
Şöyle dokuz lira.
yedi lira.
Arkadaşlarım sizlere bu hafta bu cumartesi gelen bütün ürünleri gösterdim. İnşallah beğendiğiniz ve sevdiğiniz bir video olmuştur. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.